Herkese merhaba. Mayıs ayının son haftasını konuşacağız. 22 Mayıs 28 Mayıs haftasını anlatacağım sizlere. YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Altına istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Ben de cevaplayacağım. Evet, haftaya Ay Yengeç Burcu ile başlıyoruz. Memleket meseleleri, ev, yuva, aile konuları ön planda olacak ama duygusal ve hassas başlıyoruz. Alınganlıklarımız olacak. Evet, Jüpiter'in desteği var, Satürn'ün olumlu açısı var. Tabii ki de istediğimiz şeyleri kolaylıkla yapma fırsatı veriyor. Şanslar gelecek, iyi değerlendirelim. Fakat arkadaşlarım, danışanlarım bana soruyorlar, niye sadece Ay Yengeç gibi anlatıyorsun? Orada takım yıldızları var. Sideral zodyağa göre niye anlatmıyorsun diyorlar. Aslında arada cümlelerde anlatıyorum. Fakat belirtmemi istediler. Ben de şöyle diyorum. Evet, pazartesi Ay Yengeç'te ama Aridra takım yıldızında. Evet, şanslı olacağız Jüpiter'den dolayı. Fakat gene de şuna dikkat etmemiz lazım. Para ve yalan konuları gündemimizde olacak. Yani maddi anlamda şanslı olsak bile para ve yalanla ilgili, kendimizi kandırmakla ilgili konulara da dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda Salı günü de Ay Yengeç Burcu'nda devam edecek. Venüs'le kavuşum olacak. İlişkiler ve parada şanslı olacağız. Ama biraz dinlenmek ve sakinlik isteyecek. Ay Pınarbaşı da olacak. Biz ikilemlerde kalabiliriz. Orada bir huzur, bir ruhumuzu dinlendirmek, yorgunluğumuzu atmak. Uranüs'ten de güzel açılar alacak. Destekleneceğiz gökyüzü tarafından. Tabii ki de şöyle bir şey daha var. Mars biliyorsunuz Aslan Burcu'na geçti. Plüton Kova Burcu'nda zaten orada bir karşıt açı yapıyorlar. Jüpiter de Ay düğümüyle Boğa'dan kavuşumda. Şimdi bazılarımıza şans ve fırsatlar kolaylıkla gelirken bazılarımızı da zorlayabilir. Aslında hepimizin aynı sonuca varacağız. İşte kimimiz zorlanacağız, kimimiz daha kolay olacak. Mutlu olmak için diyecek Jüpiter, Kuzey Ay düğümüyle hem de büyük varlık da verecek. Demek ki ne yapıyoruz? Mutlu olmak için kendimize inanmamız gerekiyor. Kendimize değer vermemiz gerekiyor. İçimizdeki dönüşümü Plüton'da hikayede var. Dönüşümü kolaylıkla yapmamızı bazılarımıza rahat akışta bırakacak, bazılarımızı zorlayacak. Tabii ki de su elementiyle başlıyoruz havaya. Duygular son derece önemli olacak. Eksik olanlar bu elementten bu iki gün faydalanabilirler. Çarşamba günü Sabah saatlerinde Ay gene Yengeç'te ve Neptün'le olumlu açısı yapacak. Demek ki sanatsal çalışmalar, ruhsal çalışmalar o günü kapsayacak ve akşam saatlerinde Ay burç değiştirecek ama tüm gün Pushyami'de takım yıldızında olacak. Pushya'da yani yemekler yiyebiliriz, sosyal medyada daha fazla gezinebiliriz, bilgi aktarımı yapabiliriz, eğleneceğimiz bir gün olacak çarşamba günü. Ama Plüton zorlayacak bazılarımızı gene, güçlü dönüşümler diyecek duygusal anlamda. Hani eğlenmek çok kolay olmayacak akşam saatlerinde. Jüpiter'de abartılara kaçmamızı sağlayacak. Mars enerjimizi yükseltecek ama ikizlere geçen güneşin desteğini de alacağız ama kadersel zorlanmalar çarşamba günü bizi bekliyor. Perşembe, cuma da Ay Aslan Burcu'nda, demek ki ne yapacağız? Eğleneceğiz. İçimizdeki çocukla temas edeceğiz. Çocuklarımız, hobilerimiz, yaratıcı yanlarımız, para konuları ön planda olacak ama Perşembe günü birazcık duygu ve mantık çatışması içerisinde olacağımız için dikkatli olmalıyız. İletişimsel konularda bazı aksaklıklar meydana gelebilir. Perşembe günü sabah saatlerinde Ay Pushya'da tekrardan ama sonra Aşleşa'ya geçecek. Daha ruhsal konularla ilgileneceğiz. Bilgilere daha fazla açık olabiliriz. Maneviyat tarafımız daha fazla ön planda olacak. Cuma günü de öyle ama Uranüs karesi var. Ayın Uranüs zorlayacak. O ani olaylar, beklenmedik olaylar bizlerde gerilim yaratabilir. Cuma gününü sakin geçirelim diyorum. Ayrıca cumartesi günü hafta sonuna Ay Başak Burcu ile geçeceğiz. Giriş yapacağız. Demek ki endişelerimiz, vesveselerimiz, pimpirikli taraflarımız artabilir ama önceliğimiz düzen, tertip olacak, sağlık konuları olacak, hijyene dikkat etmemiz gerekecek, yarım kalmış aksaklıkları düzenlemek ön planda olacak, başkalarına hizmet etmek veya yaptığımız işlerden verim almak isteyeceğiz. Cumartesi günü Jüpiter'le olumlu açısı tabii ki de gene şanslı ve güzel fırsatları getirecek ama Güneş ikizlerde bir tık içsel huzursuzluklarımız olacak ama kadersel güzel olaylar meydana gelecektir. Satürn'e de karşıtlık yapacağı için duygularımızı tam anlamıyla ortaya koyamayabiliriz. Cumartesi günü Maha takım yıldızına olacak. Asil savaşacağız. Geçmişe ait konular gündemimize gelecek. Belki onlarla ilgili bazı temizlikler yapabiliriz. Satürn hani belki o geçmişi bir düzenle diyecek Balık burcunda. Ve pazar günü Merkür'le olumlu açısı var. Yani Perşembe gününün tam tersi, duygularımızı, düşüncelerimizi kolaylıkla aktarabileceğiz. Güzel şans ve fırsatlar Cuma günü Uranüs'ün zorlaması bu sefer kolaylaştıracak.
Ani güzel sürpriz olaylar, bizleri şaşırtıcı, beklenmedik olaylar olabilir. Biliyorsunuz pazar günü aynı zamanda seçim var. İkinci tur seçimler olacak. Umarım ülkemiz için en iyisi ve en güzeli olur seçim sonuçları. Ay Purva Falguni'de olacak. Rahatımıza fazlaca düşkün olacağız. Konforumuzu düşüneceğiz. Ön plana alacağız. Konforumuz bozulduğunda, rahatımız bozulduğunda pazar günü bir tık sinirlenebiliriz. Ve Güneş ikizler, Satürn balık, biraz orada bir sürtüşmeler. Pazar günü tam açıya gelecek. Biraz rahat olamayabiliriz. Biraz gerilimler, sorumluluklar, engeller, yaşlılar biraz bizi yorabilir. O ikizlerin o hızı biraz kesilecektir. Ama Ay da Başak'ta, yani hep bütün değişkenler birbirlerini zorlayacaklar. Hani o esnek yapımızı her ne kadar sideral zodyaya göre Purva Falguni'de de olsa o rahatı, o konforu yakalamak kolay da olmayabilir. Biraz heyecan ve endişeler olabilir ama gene de Merkür ve Uranüs açısı son derece önemli olacak. Pazar günü de böyle bitireceğiz. Tabii ki de söyledim en başta videonun Mars ve Plüton açısı bu haftaya damga vuracak. Jüpiter'in Kuzey Ay düğümüyle kavuşumu, Mars'la çatışması, abartılara geçebiliriz. Mars'ın ay düğümlerine zorlayıcı açısı yapması. Yani bütün bu hikaye aslında mutlu olmamız için. Kuzey Ay düğümü zaten Boğa'da, Temmuz ayında burç değiştirecek. O yüzden neydi Boğa? Konfor, keyif, bu alanlarda biraz tembellik ve üşengeçlik verir ama maddi konuları da sağlamlaştırmak, parayla ilgili garantici durumlara adım atmamız için oluyor. Ama bunları eğlenerek yap diyecek Mars Aslan Burcu'ndan bu hafta önemli. Jüpiter de Kuzey Ay düğümüyle temasta olacağı için, yani mutlu olmak için inan kendine diyecek, paran garanti diyecek. Bunları iyi değerlendirmekte fayda var. Baskılar, Plüton tabii devrede olduğu için hani bütün bu hikayede gene de baskılar ve manipülasyonlar olacaktır. Direnmeyelim çünkü dönüşüm de lazım. Bazen yanlış inançlara da kapılmış olabiliriz, yanlış düşünebiliriz. Bunların değişimi, dönüşümü de var. Bazı şeylere direnmemek gerekir. Ama işte bu değişim dönüşümler dediğim gibi bazılarımıza kolaylıkla olacak, bazılarımıza zorlayıcı olacak. Ama sonuç aynı. Aynı noktaya varacağız. Demek ki <clears throat> Jüpiter'in bolluğu bereketinden de faydalanmak gerekecek. Tabii bunlar <clears throat> başlayacak bir günde değil, birkaç güne, bu haftaya yayılacak açılar. Ama en önemlisi pazar günü Tabii ki de Güneş'in Satürn'e kavga etmesi, çatışması. Satürn biliyorsunuz baş öğretmen gibi Güneş'e birazcık kafa tutacak. Hani bir sakin ol diyecek. Belki de biraz sakinleşmemiz lazım. Çünkü endişeli bir gün yaşayacağız. Ay Başak Burcu'nda olduğu için bu endişeleri belki birazcık Satürn balık toparlayacaktır. Güneş ikizlerde hızlı tabii. Her şey hızlı olsun bitsin ister. Onu biraz ne yapalım, dur diyecek. Hani bizler de gerilimli, içeride biraz korkular, endişeler olabilir ama onları sakinliğe davet edecek Satürn. Tabii bütün hikaye biliyorsunuz Satürn balıkta hayallerimizi gerçekleştirmek. Evet, kendini var edebilmek için diyecek Güneş ikizlere, hayallerini unutma, ona göre davran diyecek. Tabii pazar günü bu açı olacak ama öbür haftaya da sarkacak. Evet, haftanın geneli böyle. Güzel bir hafta olsun. Evet, belki yorulacağız bazı günler ama bazı günler şanslı ve fırsatları yakalayacak konuma geleceğiz. Kendimizi daha iyi hissedeceğiz. Tabii ki de her gün özel. Keyifli geçsin bu haftanızda. Nasıl olsa Jüpiter Boğa burcunda, Kuzey Ay düğümü Boğa, neşeli ol diyor. Ye, iç, keyfine bak, dinlen, sahip olduklarını koru diyor bize. Maddi anlamda bedenimizin de sağlığına önem vereceğiz. Tabii ki de aynı zamanda. Evet, bakalım Ay Yengeç, Ay Aslan, Ay Başak bu hafta burçlara neler yapıyor? Her zaman söylediğim gibi önce yükselen burcunuza, sonra Güneş ve Ay burcunuza göre dinleyin. Hepsini harmanlayın ki bir veri elde edin. Güzelce bunları değerlendirin haftanın gidişatını. Çünkü haritalarımız hepimize ait, özel, eşsiz, göz bebeklerimiz, parmak izlerimiz. Burada hepinizin haritasını bilemeyiz. Genel anlamlarda ben ve diğer astrolog arkadaşlarım anlatıyorlar. Ama bu üçü tabii ki de çok önemli. Hayata yükselen burcunuzdan bakıyoruz. Ben yükselen burcumdan baktığımda tüm dünyayı görüyorum. Sizler için de öyle. Ama güneş özünüz, tamamen size ait konular. Ay da duygusal konularınızı anlatıyor. Lütfen ona göre üçünü dinleyin diyorum. Evet, koçlarla başlayalım. Koçlar biraz haftaya gergin girecek. Çünkü Ay Yengeç Burcu'ndan aile, ev, yuva konularıyla ilgili biraz duygusal çatışmalara sebep olacak. Fakat Jüpiter Boğa onları destekleyecek tabii ki de. Maddi konularda şanslı olacaklar. Ay Aslan Burcu'na hafta ortası geçtiğinde en şanslı haftanın girişinde, yani hafta başının en şanslısı Koç burçları diyorum. Çünkü maddi konular, aşk, sevgi, hayattan keyif almak, bunlar onlara güzellikler getirecek. Çocuklarıyla ilgili iyi haberler alabilirler. Hafta sonu birazcık yorulacaklar. Çalışmak durumunda kalabilirler. Angarya işlerle uğraşacaklar. Ama beslenmelerine, sindirim sistemlerine dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü zaman zaman gerginlikler de yaşayabilirler. Hafta sonu yani koçlara iş var, çalışmak var. Bakalım dinlenmek yerine tabii kendinizi de çok yormayın. Satürn de karşıtlık yapacak. Hani bu kadar da çok çalışıp da kendini paralama, dinlenmeye de vakit ayır diyecek. Çünkü Güneş'le de çatışım halinde olduğunu da unutmayalım. Evet, güzel bir hafta olsun. Sevgili boğalar, sizler haftaya olumlu başlıyorsunuz. Şanslı burçlardan birisiniz. Satış, ticaret, reklam, pazarlama gibi konular gündeminizde olacak. Kardeşlerinizle iyi konuşabilirsiniz. Kardeşlerinizle ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Kısa seyahatleriniz varsa yapabilirsiniz. Bir proje sunumunuz varsa bence haftanın ilk 2 gününü değerlendirin. Hatta 3 gününü değerlendirin diyorum. Hafta ortası Ay Aslan Burcu'na geçtiğinde sizin bu sefer aile, yuva, ev konularında bazı gerilimler olabilir. Rahat olamayabilirsiniz. Aslında evde kalıp dinlenmek ve eğlenmek istemenize rağmen bazı sorunlar meydana gelebilir. Hafta sonu size yarayacak. Burada bu sefer de hafta sonunun en şanslı kişisi sizsiniz. Ay Başak Burcu'ndan olumlu size davranacak. Keyif alacaksınız. Gezmek, tozmak, çocuklarınızın işlerine uğraşabilirsiniz. İşte angarya işler çocuklardan çıkabilir veya elinizde bir proje vardır. Yaratıcı işler, hobiler vardır. Onları bir türlü bitirememişsinizdir, düzenleyememişsinizdir. Bunları yapabilirsiniz. Size de güzel bir hafta olsun. Sevgili ikizler, sizler hafta başı maddi konular ön planda başlıyorsunuz. Evet, şanslısınız. Çünkü Ay Yengeç'ten size bolluk bereketini akıtacaktır. Jüpiter'in de desteği olacak. Aynı zamanda özellikle yurt dışından işler yapıyorsanız, yabancılarla çalışıyorsanız hafta ortası birazcık iletişim trafiğiniz fazla olacak ama eğleneceksiniz. Yakın arkadaşlarınızla eğlenceli, keyifli sohbetlere katılabilirsiniz. Eğitimler alabilirsiniz. Kısa seyahatleriniz var veya böyle hemen işlerinizi halledip halledip geleceğiniz durumlar olacaktır ama son derece iyi geçireceksiniz diyorum. Hafta sonu biraz gerilimli olabilir. Hem Satürn pazar günü sizi zorlayacak Hem de aile, ev, yuva konularında sorunlar olabilir. Şöyle sorunlar olabilir. Yorulacaksınız. Çünkü neden? Hafta sonu özellikle çalışan ikizler evlerini toparlamak, evlerini düzenlemek, işte çamaşırdı, temizlikti gibi konular daha fazla ön planda olacak. Bu sizi bir tık hafta sonu yorabilir, dinlenemeyebilirsiniz. Ama gene de güzel bir hafta olsun sizler için de. Sevgili yengeçler, haftaya kendi isteklerinizle başlıyorsunuz, şanslı başlıyorsunuz. Bunları çok iyi değerlendirin. Fırsatlar gelip ve gider, kaçırmayın diyorum. Hafta ortası Ay Aslan Burcu'nda maddi konular ön planda olacak. Lüks alışverişlere kaçabilirsiniz. Aman yapmayın. Gereksiz harcamalardan uzak durun diyorum. Ama varsa da almanız gereken bir şey tam zamanı. Hafta sonu siz de kısa bir seyahat yapabilirsiniz. Kardeşlerinizle ilgilenebilirsiniz. Kardeşlerinizin işleriyle veya bir eğitim alıyorsanız ders çalışmak konuları, ödevleri toparlamak öğretmenseniz bunlar daha fazla ön planda olacak. Fakat tabii seçim var sevgili yengeçler. Hafta sonu bir yere kaçmayın. Hani oyunuzu kullanın, öyle gidin diyorum sizlere. Evet, güzel bir hafta olsun. Sevgili aslanlar, haftaya isteksiz başlıyorsunuz ama şanslı başlıyorsunuz. Dinlenin, kendinize de zaman ayırın, ruhsal çalışmalar yapacaksınız. Belki ruhsal bir eğitim alabilirsiniz ama biraz enerjiniz düşük başlayacak. Ta ki Ay Aslan Burcu'na geçene kadar. Demek ki hafta ortası enerjiniz yüksek olacak. Aynen bir kral, bir kraliçe gibi davranacaksınız. Evet, Jüpiter zorlayacak, Plüton zorlayacak, Mars dürtecek sizi böyle hadi harekete geç diye. Unutmayın, siz bir güneş insanısınız. Her gün parlayacaksınız. Enerjiniz artacak işte ve ne istiyorsanız onu yapın hafta ortası diyorum. Uranüs ani beklenmedik şeyler yapsa bile size, siz zaten ne olursa olsun parlarsınız. Kendi isteklerinize, kendi arzularınıza önem verin hafta sonu. Sağlığınıza da dikkat edin diyorum. Hafta sonu maddi konular ön planda olacak. Biraz parayla ilgili endişeler gelebilir, huzursuzluklarınız olabilir. Kendinizi sakin tutmakta fayda var. Para hesabı yapın, harcamalar, bütçe ayarlamalarını yapın, dengeye getirin ki yorulmayın. Evet, güzel bir hafta olsun sizlere de. Sevgili Başaklar, sizler haftaya sosyalleşerek başlıyorsunuz. Arkadaşlar ön planda olacak. İşten kazançlarınız, davetler, organizasyonlar güzel olacak. İşten kazançlarınızı arttıracak yollar bulabilirsiniz. Bir tanıtımınız varsa bunu hafta başı Ay Aslan Burcu'na geçene kadar yapabilirsiniz. Çünkü Ay Aslan Burcu'na geçince biraz enerjiniz düşecek, dinlenmek isteyeceksiniz. İşte o Plüton, Mars, Uranüs bir tık bu alandan yoracak. Jüpiter'in Allah'tan sizi koruması var Boğa burcundan ama hafta ortası dinlenin cumartesiye kadar. Yani şöyle söyleyeyim.
Yani iş günü de dinlenilir mi dediğinizi duyuyorum. Ama sizler Başaklar çalışkan insanlarsınız, hizmet etmeyi seviyorsunuz, verim almayı seviyorsunuz ama diyor ki gökyüzü tamam çalış ama dinlenerek çalış diyor. Lütfen bunu unutmayın, ruh sağlığınız için. Kendi ruh sağlığınız için eğlenin ve dinlenin. Hafta sonu zaten kendi isteklerinize göre hareket edeceksiniz. Bireysel ihtiyaçlarınız ön planda olacak. Hafta sonunda iyi değerlendirin. Ben vurgusu sizin için son derece önemli olacak. Ve size de güzel bir hafta diliyorum. Evet, çalışmak öyle ama biraz dinlenin hafta içi. Sevgili teraziler, sizler haftaya kariyer, iş planları, anneniz, tabii ki de toplumun önünde olacağınız, biraz gerilimli olacağınız, toplum önünde kendinizi fazla göstermek size biraz stres yaratabilir ama kariyer ve iş konularında son derece şanslı olacaksınız. Sağlam adımlar atabilirsiniz. Bence Ay Aslan Burcu'na geçene kadar bunu iyi değerlendirin diyorum. Hafta ortası da işinizle ilgili bir tanıtım, bir lansman varsa bunu en iyi şekilde yapacaksınız, destekler alacaksınız. Bunları da iyi değerlendirin. Ama hafta sonu siz kesin dinlenin. Çünkü yorulacaksınız. Yorgunluk ruhunuza yansıyacaktır. Sağlığınıza dikkat edin. Hem yeme içmenize hem ruh sağlığınıza hafta sonu endişeler basabilir. Basmasın, eğer dinlenirseniz hiçbir sorun olmayacak. Sizlere de güzel bir hafta diliyorum. Sevgili akrepler, sizler de haftaya olumlu başlayanlardansınız. Uzaklardan haberler gelebilir. Yabancılarla yapıyorsanız işler, onlardan güzel kazançlar, fırsatlar. Bir hukuki konunuz varsa o iyi bir şekilde neticelenecektir. Bir torun haberi alabilirsiniz. Torunlarınızla ilgili güzel gelişmeler olacaktır. Eşinizle evliyseniz onun ailesi, kardeşleriyle ilgili olumlu şeyler olacak ama hafta ortası siz de biraz gerilimli olacaksınız. Anne, eşin ailesi tarafından biraz stresli olabilirsiniz. Toplum önünde gergin görüneceksiniz. Eğleniyor gözükseniz bile içeride biraz gerginlikler olabilir. Ani olaylar sizi yoracaktır. Başkaları sizi manipüle edebilir, zorlayabilir. Aman kavga etmeyeyim enerjisini yaymayın. Daha sakin ve kontrollü olmanızı tavsiye ediyorum. Ama enerjinizi işinize, gücünüze aktardığınızda daha kolay atlatabilirsiniz hafta ortasını. Cumartesi günü hafta sonu sizin için olumlu olacak. Sosyalleşeceksiniz, gezeceksiniz, arkadaşlarınızla beraber olmak, davetlere, organizasyonlara katılabilirsiniz veya bir iş toplantınız varsa hafta sonu yapabilirsiniz. Sizlere de güzel bir hafta olsun.
Sevgili yaylar, sizler haftaya alacak verecek hesapları, sağlıkla ilgili konular gündeme gelerek başlıyorsunuz. Ortaklaşa hesaplar, işte vergiler, krediler, ödenmesi gereken paralar veya alacağınız paralar varsa onlarla ilgileneceksiniz ama Jüpiter desteği bunları alacağınızı gösteriyor. İyi ayarlayacaksınız. Şanslı bir giriş olacak veya bir kredi almanız gerekiyor, bir borç para almanız gerekiyor. Bunu çarşamba akşamına kadar yapabilirsiniz. Sonra Ay Aslan Burcu'na geçince tabii ki de siz eğleneceksiniz. Olumlu açılar var sizin için. Bir seminere katılabilirsiniz. Bir yurt dışı seyahatine gidebilirsiniz. Güzel gelişmeler olacak. Yabancılarla daha fazla iç içe olacaksınız. İşte turizm, ticaret gibi konular, eğitim, seminer gibi konular gündeminizde olacak. Babanızın iş ve sağlık konularıyla da ilgilenebilirsiniz bu dönem. Hafta sonu birazcık yorulacaksınız. Siz de çalışan grubun içerisindesiniz. Aynı başaklar gibi, koçlar gibi. Tabii ki de hafta sonu iş var, kariyerle ilgili konular var. Gelecek planlarını gözden geçirmek, onları düzenlemek var. Biraz angarya işlerle uğraşacaksınız. Hiçbiri yoksa annenizin veya evliyseniz eşinizin ailesiyle ilgili düzenlemeler, işte onlara yardım etmek, hizmet etmek, temizlik, angarya işler sizin için de hafta sonu geçerli. Evet, sizlere de güzel bir hafta olsun diyorum. Sevgili oğlaklar, haftaya ikili ilişkilerden şanslı başlıyorsunuz. Eşinizle beraber olmak, partnerinizle beraber olmak ön planda olacak veya yeni bir ortaklı işe başlayabilirsiniz. Jüpiter'in desteği var, kalıcı olacaktır. Ortağınızla ilgili yeni bir şeyler yapabilirsiniz. Orada para kazanacak iş birlikteliklerine girebilirsiniz. Zaten <coughs> Ay Aslan Burcu'na geçtiğinde para, ortaklaşa paralar alacak verecek hesaplarınız ön planda olacak. Zaten Mars da o alanda <coughs> hareket ediyor. Daha çok enerjinizi para konularına harcayacaksınız. Hafta sonunu güzel geçireceksiniz. Siz de bir seyahate gidebilirsiniz. Hafta sonu seyahatler, yurt dışına çıkabilirsiniz. Belki uzak yerlere gitmek isteyebilirsiniz. Yurt içinde de olsa oyunuzu kullanıp gitmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü önemli bir seçime giriyoruz. Hepimiz için tabii ki de hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Yani hafta sonunu güzel geçireceksiniz. Ay Başak size destek verecek. Güzel bir hafta olsun. Sevgili kovalar, sizler haftaya Koşuşturmaca ile başlıyorsunuz. Duygusal anlamda bu angarya işlerden sıkılacaksınız ama kendi işinize, yaptığınız işte de güzel gelişmeler olacak. Şans ve fırsatlar yakalayacaksınız. Telefonlarınız belki de hiç susmayacak ama sindirim sisteminize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin diyorum. Aşırı yemek yemek hazım problemleri yaratabilir size ay burç değiştirene kadar. Ama ay burç değiştirdiğinde ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler gündeminize gelecek. Mars da bu alanda. Biraz evliyseniz eşiniz size sataşabilir, problemler yaratabilir. Ortağınızla pek anlaşmak bu dönem kolay olmayabilir. Plüton da burcunuzda bir karşı çıkmak, onlara bir hayır deme isteğiniz daha fazla olacaktır. Sakin olun tüm ikili ilişkilerinizde. Danışmanlık veriyorsanız danışmanlarınız da sizi yorabilir. <clears throat> Veya siz birinden danışmanlık almak istiyorsanız, bu avukat olabilir, doktor olabilir, herhangi birinden, onların da sözleri, kararları sizi yoracaktır hafta ortası diyorum. Hafta sonu tabii ki de para konuları ön planda olacak. Gerçekten bir alacak verecek hesaplarını siz de yapacaksınız. Ödemelerinizi ayarlayacaksınız. Giden parayı, gelen parayı dengeye getirmeye çalışacaksınız. Oraya bir düzen kuracaksınız. Borcunuz varsa ödemek için adımlar atacaksınız. Alacağınız parayı da almak için, ama aynı zamanda sağlık konuları da gündeme gelecektir. Evham ve endişeden kendi kendinizi hasta etmeyin. Her şey yoluna girer ama işte birazcık maddi konular var. Ama ayrıca okült konularla da ilgili belki de öğrenmek istediğiniz veya öğrendiğiniz bilgiyi de düzenleyip hayatınıza katmak için güzel bir hafta sonudur. Değerlendirin diyorum. Evet sevgili balıklar, sizler de haftaya şanslı başlayanlardansınız. Belki de haftaya en şanslı başlayan sizlersiniz. Çünkü keyifli olacak. Aşktı, sevgiydi, hayattan keyif almak, maddi konular, borsa gibi yatırımlarda şans ve fırsatlar önünüze gelecektir. Biliyorsunuz her zaman söylüyorum, parayla o kadar şeyim yok. Fakat Bitcoin gibi soruyorsunuz çünkü finansal anlamda neler olacak. İşte balıklar hafta başı şanslısınız. Değerlendirin, kaçmasın bu şans. Zaten Jüpiter sizi daima para konularında bu hafta destekleyecek. Hani evet, Kuzey Ay düğümüyle de kavuşum olacağı için hani elinize toplu paralar geçebilir ve bunları yatırım olarak iyi değerlendirin diyorum.
Aşk yoksa belki de hafta başı güzel biri hayatınıza girebilir. Hafta ortası biraz gergin olacaksınız Ay Aslan Burcu'ndayken ama eğlenerek çalışacaksınız. Tansiyon iniş çıkışlarınıza dikkat edin. Biraz orada gerilimler olabilir ama eğlenerek çalışacaksınız. İşlerinize, günlük koşuşturmacalarınıza ağırlık vereceksiniz. Baba tarafınızdan akrabalarla bir araya geleceksiniz diyorum. Hafta sonu partneriniz varsa, evliyseniz onunla ilgili konular var. Onların hayatıyla ilgili düzenlemeler yapacaksınız. Onlarla daha fazla vakit geçireceksiniz. Eşinize hizmet edeceğiniz bir hafta sonu olacak. Ama keyifli vakitlerde geçireceksiniz. Ama dengede kalmak lazım. Balık Başak aksında olduğu için ay, dengede kalın. Çok da fazla kendinizi karşı tarafa adamayın diyorum. Evet, 12 burcu da bitirdim. Güzel bir hafta olsun herkese. Önümüzdeki hafta artık Haziran ayına da gireceğiz. 29 Mayıs haftası olacak. Önemli bir hafta. Artık Mayıs'ı bitiriyoruz. Haziran geldi. Ben Haziran ayı geldiğinde daima yılbaşı geldi diyorum. Bu 5 ay nasıl geçti anladınız mı? Ben anlamadım. Zaman çok hızlandı. Satürn de bize zaten Balık burcundan zamanın olmadığını da söylüyor. Evet, güzel bir hafta olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.